Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün aylar sonra, hatta yıllar sonra mı ne artık ne oluyor bilmiyorum. Bir çekiliş yapmaya karar verdim. Bu çekilişin toplam ödülü tam 1 milyon zula parası. Fazla ses konuşamıyorum. Çünkü saat şu an gecenin 3.30'u. Peki bu çekilişin şartları neler onu söyleyeyim. Sonra detaylarından bahsedeceğim. Bu çekiliş ilk şartı DLive kanalıma takip etmeniz. Yani şöyle, ben 5-6 gündür şeydeyim. DLive'dayım. Her akşam yayındayım. Yani haberi olmayanlar olabilir. Yani bu çekiliş 250 takipçi ulaştığı sonuçlanacak. Yani ulaştığı değil mi? Ulaştığı zaman ertesi gününe ayrı bir video çekebilirim. Ya da yayında bunu açıklayabilirim. Yayında da olabilir. Bilmiyorum. Bakacağım artık duruma göre. Şimdi burayı takip ettiğinden burayı nasıl takip edeceksiniz? YouTube kanalınızın adıyla birebir aynı olsun. Yoksa ben bunu ayırt edemem. Yani başka türlü olmaz. Onun dışında bu şu an çektiğim videonun altına katılıyorum deyip Facebook profil linkinizi bırakmalısınız. Ayrıca kanala abone olmalısınız. Aboneliklerinizi açık tutmalısınız ki ben bunu kontrol edebileyim. Bir kişiye 500.000 lira parası değerinde hediye atacağım. Yani mesela ekstradır, bombadır falan. Hani bu şekilde. Yani ZP'li herhangi bir şey. Bir kişiye 500.000, bir kişiye 300.000 zula parası, bir kişiye de 200.000 zula parası değerinde hediye atacağım. Bu şekilde olacak. Toplamda 1 milyon zula parası olmuş oluyor. Yani benim çekilişlere de hani fazla kişiler katılmadığı için şansınız yüksek ve 3 kişiye vereceğim yani. Bayağı bir iyi bir çekiliş olacak ben gözümde. Ben öyle düşünüyorum. Bu şekilde bir başlangıç yapayım dedim. Duruma göre işte yayınlarda da ödüllü yayınlar olabilir duruma göre. Mesela daha önce yapmıştım. Ama pek katılan olmamıştı. Belki bu sayede daha çok kişiye duyurulur ve daha çok kişiler katılabilir diye düşündüm yayınlarıma. Genelde 10-15 kişi izliyor. Bunu arttırabiliriz. Sizlerin sayesinde olacak bir şey bu tabii ki. Bu çekiliş videosu bu kadardı. Şimdi asıl videomuza geçebiliriz.
Space Kittens Invasion.
Vurdu var karşıda.
Allah.
Hadi hadi bunda da videodayım hadi.
Harbi amına koyayım.
Beyler elektrik bombası atın at kapıya kapı kapı. En az 50 kişi ölür amına koyayım. At at.
50 kişi oldu var.
At. Oradan değil. Onunu sikeyim. Öldü bir kişi.
Abi var var var.
Mavi oda. Kapı girdi.
Az siktir.
Bir dakika telefonu kapatıyorum. Bir dakika vurma.
Biz maç alırsak iyi.
Vurmayın bekle. Sıkma orospu çocuğu amına koyayım.
O.
Ayağıma vurdu.
<laughs> Ayağıma vurdu. Ayağına vurunca nasıl on canı kalıyor oğlum?
Sinip de vurdu.
Bomb planted.
Tek yemedi o.
Haydar 1v4 clutch.
5.
4 matematik hocanı.
İşte 5'te de birini
Amına koyayım ya.
Ay.
vurdum, 4 kaldı.
Gladio win.
Onu
Biz bu maçı
Gogo.
görmedim.
alamayacağız.
Beyler Allah aşkına kapı bombası atın bak sikeceğim.
Bak şimdi nasıl alıyoruz kardeş.
Abi
Secure the bomb
Bak
A kapıya çıkın,
site.
kaç kişi geliyor kısaya?
kısa koşun. Kısa daha etkili olur. Kısa daha koşun.
Tamam tamam.
Amına koyayım, Allah'tan tek çıkıyorum dedim.
Abi 3 niye çıktınız A'ya? A'ya 3 ne amına?
Hakikaten amına koyayım. Bomba atın altta çekil.
Oğlum B'ye mi geliyorlar?
Çekil çekil.
Alta dikkat edin beyler.
B A B girmiş.
Çamaşırı girdi bir.
B girmiş. B bir tane daha var.
Al ya.
Öldü al. Bir tane daha alt var.
Mavi olsa.
Mavi o da.
Double kill. One. Triple kill. Zula win.
Abi biz 7 kişi değil miydik be?
Hayır.
Bilmiyorum ki. 6'ydık ya.
6 yedik. 7 ve 6 6 hatta
Secure the bomb site.
<laughs> 8 ve 6 oldu bunu.
önceki zaman. Aynen.
Anı sağlam bir puan gelecek lan.
Harbi ya.
Yensek de yenilsek.
Bunlarla devam edelim. Bunlarla devam edelim.
Oğlum manyak nasıl yakalıyorsun şu an?
Abi burada alabildiğimiz kadar alak da öbür tarafta alamayacağız.
Girdiler.
Kısa koş oğlum kısa.
Al. İki al. İki al. Al gel böyle küçük.
Double kill. Assist master.
Helal lan oha oğlum.
Ömer geldi.
One enemy left.
B'deydi bu. B'deydi. B'de geldi amına kodum.
B'de mi?
Evet.
Helal.
Zula win.
Nasıl yapacağım? Kenzi gibi nasıl ben orada sürtüp yani gitmeyeceğim ya. Bilen Haydar bilirsin.
A'ya çıktım ben.
Secure the bomb site.
Kenzi yapıyor.
Efendim abi?
Haydar Kenzi yapıyor. Nasıl yapıyor?
Neyi?
Duvara sürtünüyor, can inmiyor aşağı giderken.
Ben de yapıyorum.
Sen de mi yapıyorsun?
Hı. Gösteririm abi onu sana.
Neyle diyorlar nasıl şöyle.
Biri öldü, biri girdi.
Ananı sikim bomba yatamadı. Girdi mi lan?
Beyler kısa rush yapan yok bizden. Alta düştü bak.
Abi abiler de geçmiş adam ama
O aa küçük ben çıktı.
Ananı sikeyim. <laughs> Plant bombası atan 55 kişi plantte amına koyayım.
Tamam geliyorum. Hani geliyorum, tamam kapımı kapat.
3 tane A plant var.
Bomb planted.
Geleceğim hani bitsin de daha ne?
<laughs> Lan.
Allah Allah. Geleceğim ya, bitsin de daha ne?
Hepsi mi tamire kaçar lan? Helal. Bora. Koşun koşun. Yardım edin Bora'ya.
Kapı var ya. Kapı plant.
Oha bu.
<laughs> Ali tabanca kaçıyor.
Gladio win.
Çirkin kral.
Adamlar haritaya yayılmışım.
Hayır değilmiş.
Harbi ya.
Secure the bomb site.
Abi 8 kişi olsalar neyse 8. A'ya niye kimse gelmiyor peki?
<laughs> Haydar'a sen tecavüz edecekler sana.
<laughs> Harbi. Teşekkür ederim.
Girmeyecek, girmeyecek.
<laughs> Girdiler bak.
Abi.
Alt var, alt var.
Küçük merdiven var. Küçük merdiven var.
Plant var herhalde.
Büyük mer var. Alt bir ölü. Bir tane daha var büyük mer taraf.
Ay.
Helal.
Büyük mermi.
Çöktü çöktü.
Helal.
Zula win.
Oğlum masaya iki el bile vermememiz lazım bu tarafta.
Abi. Adama bir tek atmışım.
Abi tabi aynen.
Secure the bomb site.
Yer vermemen lazım.
Oğlum diğer tarafta bombaları iyi kullanmamız lazım abi beyler.
Ağırlığı. Abi A'ya bak ben giderken çıkmıyorsunuz.
<laughs>
Ben gitmeyince 3 kişi gidiyorsunuz ya.
Girdi.
Nasıl tek yemiyorsun ya? Evet.
Oo.
Kapı yedi.
Büyük Mer 2, 3.
Aa.
Ya.
Tamam. Aa. Tamam.
Helal.
Bomb planted.
Ya sen bir öl.
Ah be.
Aa, pencere sende onlar.
3 can, 3 can.
Haydar.
3 can 3 can 1 3 can.
Kanka sen tek sınıf oyna, ben de tarif edeyim.
Oy.
Ananı.
Gladio win.
Abi Faruk'tan hiç kısa koşmuyor ki bizim, korkuyor.
Ne diyorsun lan sen?
Secure the bomb sites.
Korkuyorum korkuyorum. Bittin oğlum sen.
Korkuyorsun kardeşim, koş bir kısa bakayım nasıl koşuyor.
Bittin.
Kısa koşuyorum ben de
Seni şurada bir bırakıyorum.
Kim demeyeceksin.
korkuyorum abi.
Ama ilk gireni vuracağım.
Haydi Maçı ciddiye al.
Oğlum ciddi alıyorum bak vuruyorum.
Gri kapı.
Çok kısa. Aa, gri girdi lan. Kapı yedi.
Kapı var. Alta dikkat edin alta.
Abi beyzde kendi beyzde.
Abi alt B'ye girdi.
B, B.
Gel kısa adam kısa smoke var.
Girdi mi?
Evet kısa da smoke var.
Lan oğlum kapı. Ya söylesene.
Abi söyledim
Kapımız kısa mı?
Kapı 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 kapı.
ya.
Double kill.
Kısa da var.
Headshot.
Şurada şeyde içeride.
Triple kill. One enemy left.
B değil.
Değil değil. Abi o da araştırıyor B'ye şimdi. Çiftler araştırıyor B'yi herhalde. Araştırmış mı?
Aa, ne?
Girmiş bile amına koyayım.
Çamaşırda.
Plant'te. Lan kapı çamaşır.
Lan çamaşır çamaşır. Değil.
Çünkü Allah belanı versin. Kafamı mı yarayım ya?
<laughs>
Allah Allah.
Evde kavga var.
Ya oyun önemli diyorum, ben geleceğim diyorum.
Nasıl çıldırıyor?
Sen daha bana niye zorluyorsun? Geleceğim diye niye şey yapıyorsun ya?
Aha kavga var.
Ya Allah'ım babamdan ya.
Altı at altı.
Kavga eşliğinde bir
Harbi ya.
Headshot yedi ya.
Benim bilgisayar mı ya?
Lan git şu bir araştır. 17.
Kafamı nereden
Ya oğlum ne yapıyorsun? <laughs> Robot gibi ikisi de.
Şuraya bak oğlum.
Aynı şeyleri yapıp duruyorlar amına koyayım. Ya.
La ölme ölme. 5 saniye 5 saniye.
Gösterme gösterme.
La oğlum 3 saniye 2 saniye.
Amına.
Lan 2
Abi.
Gladio win.
saniye 2 saniye.
2 saniye vardı, 2 saniye.
Ne yapayım, ne yapayım da?
La biraz.
Ben de görmedim.
Abi.
Secure the bomb
Evet tamam.
Oğlum bot ya.
site.
Bu Emir bot ya.
A gidiyorum. A gidiyorum.
Bir de bu adam birinci lan.
Aynen vardı.
<laughs> Aa, Haydar çıktı beyler.
Abi 8 ve 5.
Yarrağı yemiş bulunmaktayız.
Sıçtık sıçtık. Ya! Gri gri gri.
Aha.
Abi büyük mer atladı. Büyük mer atladı. Helal. Helal Sivil.
Aga büyük mer gelmiş ya.
Helal helal Anıl.
Ananı sikeyim.
Aha. Bir V'de alırsın lan. Aslında alırsın ha.
Ne oluyor?
O bomba taktikleri.
Ne yapıyorsun amına?
Her yerdeler bırakacağım.
Ananı sikeyim.
Bomb planted. Gladio win.
Abi bu ne lan abi nereye abi?
Anası niye çıktı ya?
Lan Anıl sen niye çıkıyorsun?
Anıl?
O.
Secure the bomb site.
Yarrağı yedik.
Hadi uhu.
Bekleyelim. Yok beklemeyelim.
Anlam yok ki.
Yazsanız abi.
De yaz kanka.
Adam içeride fişi çekti.
Anılsız daha iyi falan yaz.
Sülalesi fişi çekti amına koyayım ya.
Anılsız daha iyi falan yaz.
Ha devam edin, bomba yedim öldüm yine amına.
Ya abi uçarak yiyor ya.
A plant, A plant.
Bence Anıl da bilerek.
Şu an ağlıyorsun kardeşim. Niye ağlıyorsun?
Aklıma tak.
Ağlama kardeşim. Kardeşim.
Lan.
Ne?
Abi aklıma çok manyak fikirler geldi.
Ne?
Biri Anıl'da pussun,
Bomb planted.
Oğlum karşıya geçeceğiz, karşıya.
ikisi B'de pussun. Ana vay amına.
Ha?
Gladio win.
Devam ediyoruz.
Ne yapacağız?
Yok yok yapamayacağız. O çünkü burada insanlar hani.
Aga entry'ye düştük. Entry almamız lazım.
Entry'ye düştük. Entry.
Aynen.
Enter alacağız moruk.
<laughs>
Ah, entry pornosu.
Ondan sonra girebilirsek girelim.
Plant and explode the bomb.
Entry pornosu hadi.
Ya böyle şey.
Ben böyle bir
Anıl
8 ve 4 maç attık.
şey tahmin etmiyorum.
Çok riskli oldu.
Beyler bombaları aynı anda atalım ki.
Çok büyük.
Bombalar aynı anda, bombalar aynı anda. Mesela at plant at bak.
0-2 atıyorlar.
Ama ben entry giriyorum.
Yedi mi?
Entry giriyorum.
Yemedi.
Ha bir dakika 1.30'da 0-2 at.
benim götümü yemedi abi.
Çok güzel.
Oğlum bir de şey bekliyorlar.
Ne oluyor?
Aha lan bir de bekliyor adamlar ya. Ay kısa da şey tam bir
Sarı kutu öldü.
Int helal.
tamirin içinde bekliyorlar.
Benim götüm yemedi abi.
La bizim base gelmiş, bizim base.
Aa.
Hem siz
Lan nereden?
Mavi oda.
Kanka. <laughs>
Gladio win.
<laughs> Ya attı kendini ha.
Emre 8 v 4 adamlar tamir falan bekliyor içinde amına koyayım.
Plant and explode the bomb.
Yuh amına koyayım hakikaten. Beyler buranın ilacı B'ye gitmek. A'ya siksen giremeyiz. B'ye girelim.
Tamam basın beyler, basın beyler.
Harbi harbi B B B B B.
Bas B'ye, bas B'ye.
B'ye basıyorum. Basıyorum.
Bas.
Bastım.
Bas.
Bastım.
Aga ben sizi buradan destekliyorum.
Lan oğlum sağa alsanıza.
Ya dur kanka. Beyler ben aldım. Eli bana, eli ben aldım. Bana salın.
Sol geldi, sol geldi.
Yarrağımın başına aldı.
<laughs>
Ananı sikeyim.
Aa.
Gladio win.
Ya abi bir de bana diyorsunuz ha. Siz değil, botun değil.
Ne alaka amına koyayım? Zerre
Kes.
Plant and explode the bomb.
kadar değil.
Hay Allah'ım ya. <laughs> Ayıp diyor.
Amına koydum.
0-2-7.
Bir de sunucularda atıyor ya. Oğlum Allah aşkına niye çıkmıyorsun ya?
Haydar kabul et.
Aa, kendimi öldürdüm. <laughs> Alamadım.
Anıl niye çıktı onu anlamadım. Kesin abisi çıktı diye.
Gladio win.
Beyler sinip aldım. Bitiriyorum oyunu hadi.
Tamam hadi.
Hadi.
Babayı bitir. Hadi ben de aldım.
Aha. Ne diyorsun lan?
Plant and explode the bomb.
Biliyoruz dedim oyunu.
Hadi hadi.
Dupreh kim Allah aşkına? Dupreh ne ya?
Comeback beyler, comeback. Alıyor muyuz?
Al Counter Strike'daki
Dupreh. Dur bakalım.
Alıyor muyuz gençler?
Astralis olmuş.
Vallahi mı?
Vallahi mi?
Amına koyayım.
0-2-7.
Kaç abi.
Oğlum.
Kaç atla.
Ananı sikeyim. O ses neydi lan? Kafama vurdu oğlum.
Oğlum.
Gladio win.
Sinirim bozuldu oğlum.
You lose.
Anasını sikeyim, İngiliz anahtarı kafama vurdu ya. Sesi duydunuz mu lan?
Neyse beyler, güzel maç oldu. Bu maçı da açacağım lan.
Ah beynim morarttı.
İnatla bu maçı da açacağım ama. <laughs>
Kafam acıdı lan.
Abi ben o kadar <laughs> ya.
İçimde hissettim ama.
Oğlum zonk etti beynim.
Sana dedim ki aşağı aşağı atla dedim.
Karnım ağrıdı ama. Of.
Ama
Adamlar 8 kişi oynuyor, bir de şeyde camp mi ediyorlar ha?
Neyse, bu maç için Türkoğlu SC'ye teşekkür ediyoruz. Çok riskli oldu bu maç gerçekten.
maç hakikaten çok riskli oldu.
Neyse, kendinize iyi bakın.
Kafama mermi yedim.
Hoşçakalın. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Oğlum var ya.
Bay bay.
La devam ki.